Şu anda motorda, bakın buradaki açı farkını anlamanız için şöyle aşağı doğru bir bakayım. Rodaj kuralları hala geçerli. Yalnız artık yağ da değiştirdiğimiz için çekiyordur. Gönderebilirsin. Şey, YouTube'a koyuyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz sekiz gram bagayı taktık. Debriyajda P C X kalkışını da yaptık. Efendime söyleyeyim, kayış da değiştirdik. Şimdi sizinle beraber şöyle bir ana yol tecrübesi, deneyimi yapalım. Ya bu gideceğim güzergahta çok fazla rampa yok beyler. Rampa aşağılar var. Bir önceki videoda bahsetmiştim. yetmiş üçü yetmiş beşi geçmiyor ama rampa aşağı kadran deviriyor diye. Ondan sonra tabii biraz daha yol yaptım ben. Şu anda iki yüz yetmiş beş falan oldu. Yani bir gün falan kullandım arada. Bakalım şimdi düz yolda arada bir tapa gaz yapacağız tabii. Hala rodaj kuralları geçerli. Bakalım motorumuz ne alemde, performansı nasıl? Belki göremeyebileceksiniz kadranı. Ben size yardımcı olacağım. Şimdi buradan hafiften gazı açtık. İbre altmış, yetmiş, seksen. Kadran bakın şu anda tam seksenin üzerinde. Şimdi hafiften bir meyil yukarı doğru çıkıyoruz. Ufak ufak düşmeye başladı. yetmiş beş, yetmiş. Şimdi düze çıktık beyler. Şu an tam düz gidiyoruz. Ama şöyle söyleyeyim, gaz daha henüz çeyrek açık. Şöyle bir şey var. Yol uzadıkça gitmek için mecburen gazı biraz daha açıyorsunuz ve sona dayanıyor. Düzde yetmiş üç yetmiş beş arası. Bayağı da rüzgar var. Rüzgarda tabii şu an viyadük üzerinden geçiyoruz. Bayağı rüzgar alıyor. Ama bakın şu an kadran tam seksenin üzerinde duruyor. Tahminim on kilometre az yetmiş. Şimdi birazdan şu viyadüğün üzerinden e, devam edince aşağı doğru bir meyil var. Yaklaşık on derece bir meyil. Rüzgarın da tabii etkisi var. Şu an sekseni biraz geçti. Bu bagalarla böyle düz yollarda şehir içinde kullanmak isteyen arkadaşlar ilk kalkış hızlanma performansı çok iyi. Ama dümdüz gidiyorum ama sonu göremiyorum diyen arkadaşlar. Şimdi işte birazdan değiştireceğimiz altı buçuk gram bagalarla bakalım ne yapacak. Onun hissiyatını ölçeceğiz. Şu an mesela rampa aşağı iniyorum. Hop, kadran sekseni geçti beyler. Şimdi böyle bir eğim var. Yukarı doğru çıktık. Böyle tatlı yollarda, uzun yollarda bunu bu şekilde kullanabilirsiniz beyler. Kamerayı hem güvenlik amaçlı açtım. Malumunuz zor günlerden geçiyoruz. Bu yollar böyle bu kadar sakin olmuyor yalnız, size söyleyeyim normal zamanda. Tırlar falan çok oluyor. Şehir içi otobüsleri bilmem ne falan, biliyorsunuz Kocaeli aşırı derecede yoğun sanayisi olan bir şehir. Rüzgar da bir yandan vuruyor. Beni resmen yoldan böyle Şeridimden atıyor. Şimdi birazcık şöyle gezdirelim, hep aynı devirde yapmayalım diye. Tabii size söylemiyorum. Gazı arada açıyorum, kapatıyorum bu aralarda. Demin açmıyordum ama sabitti ama. Şimdi rampa çıkıyoruz bakın beyler. Hop yetmiş, altmış, altmışa doğru gidiyor. Yani uzayacak motor bu sekiz gram davasına uzayamıyor. Şimdi bakın burada güzel bir meyil var. Burası da Derince. Derince Araştırma Hastanesi var burada. Şimdi buradan aşağı koyuverdim. Aynı gaz. Şimdi hafiften biraz daha gaz verdim. Kadran gidiyor. Rüzgar da çok. Kadran gitti, plastiğe dayandı böyle. Bakın belki görüyorsunuzdur. Kadran artık plastiğe dayandı. Daha ben görmüyorum kaçta gittiğimi. Telefon tutacağım da yok. G P S M P S ölçümü de yapamıyorum bu arada. Şimdilik mevzu bu beyler. altı buçuk gramları taktığım zaman da bir daha şeyi söylerim size. Hissiyatı.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi az önce varyatör işlerini videosunu ayrı koyacağız muhtemelen bunun da.
Ver ben çekeyim.
Ee, hemen şimdi vereceğim sana. Karbüratörümüz bu. Motorumuz bu. Rossi R S. Sahibi de bu. <laughs> Ertem Başkan'ın motoru. Baga taktık. Ee, ondan sonra P C X kalkışı yaptık. Bunların hepsini zaten videoda izlersiniz. Ayrıyetten bir video daha çekelim dedik. O da karbüratörle ilgili.
Karbüratör on sekizlik.
Evet, on sekizlik Key'in Key'in karbüratör var.
P T C on sekiz.
Şimdi iğne ayarını yapacağız arkadaşlar. Karbüratör iğne ayarı. Videonun da ismi bu olsun.
Hmm, subap ayarını falan yapmayacağız.
R S R S'in karbüratör iğne ayarını soğuturuz biraz daha.
Bakmayacağız, soğutuyor.
Bir iğne ayarına bakalım ilk önce de.
Hmm.
Evet, şimdi kamerayı sana takdim ediyorum.
Alayım ben.
Biz bu iğne ayarını yaparız. Onu muhtemelen oturtamayız yerine de.
Hacı bak beni dinle.
E şeyi sökmüyoruz ki.
Karbüratörü sökeceğiz muhtemelen de.
Beni dinle beni.
Hı.
Sökme işte.
Cımbızım yok.
Cımbızdan ortadan al onu.
Olmayan cımbızla ortadan almak çok değişik bir olay.
Yani o lastik de çok lanet bir şey.
Lanetin lanetin laneti hatta.
E, las-, lastiği almayacağız be yavrum be.
Deseydiniz getirirdim ben size. Cımbızı yok diye adam.
Ya şunları da alamaz mısın? Ee, böyle bir yay çıktı.
Öyle bir yay oluyor zaten abi orada genelde.
Beyazı alman lazım altında.
Ya siz ne çok biliyorsunuz ya. Bu lastiği alacağız ya. Her türlü babalar gibi bu lastiği alacağız.
Yepyeni lastik be yavrum be zaten.
Hiç zaten ne olacak onu da oturtturamıyorsak bu işi bırakalım ya.
Diyorsun.
<laughs> Evet arkadaşlar gel. Çek abi. Emiş lastiği bu arkadaşlar. Karbüratör emiş lastiği.
Ee, vakum lastiği.
Vakum lastiği. Bu da iğnesi. Bu modellerde böyle boşta duruyor bu zımbırtı. İçeriden vidası falan yok.
Yok.
Hemen bakıyoruz. Evet, ortadaymış. Çentik ortada bakın arkadaşlar. beş çentiğin ortasında bu. iki yukarıda boş, iki altta boş. Ortadakinde.
Ben böyle bir düşürdüm yere.
Kayboluyor sonra. Genelde o işler öyle oluyor.
Zar zor buldum.
Vay be.
En altın bir üstüne alıyoruz. Çok da laçkaymış ya.
Kanki en alta al bak beni
Ertem abi kusura bakma ama.
Cerrahi müdahale gibi oldu anasını.
Kanki al en alta al.
En alt alma alma.
En altı olmuyor. Boğuyor boğuyor. Vallahi boğuyor.
En altta boğuluyor. Deneyenler oldu.
Yok ben de biliyorum ya bu olduğunu.
Aha, boğuluyor.
Fazla geliyor.
Ben hep en alt deniyorum.
Fazla geliyor. Yapma. En altın bir üstü.
En altın bir üstünü aldık.
Şimdi o kadar artistlik yaptık. O kadar <laughs> o
Bakalım yerine takabileceğiz mi?
He.
kadar <laughs>
Japonlarız, onu yine takarız.
Göreceğim seni.
o kadar artistlik yaptık. Bunu yerine takabilmek.
Abi onun en güzel var ya, bali. Bali ile tatlı tutturuyorsun kenarlarını.
Plastiği şu şekilde delikli yeri aşağı gelecek şekilde koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra yerine getiriyorsunuz.
Eko şov yapıyor Eko.
Şov yapıyorsunuz. Show business.
Ama sosyal mesafe falan yok yani. Ha, hak getire.
Var var, nasıl yok, saçmalama abi.
Var ya.
Sen neredesin, ben neredeyim?
Bak ben hep karşıda duruyorum.
Sen sigara içiyorsun bir de.
Ben karşıdayım ama bak hep.
Ben hayatımda içmiş değilim ya.
Dörtlü, dörtlü Covid çetesi.
Oğlum zaten bir şey olursa hepimiz olacaklar böyle gözüküyor. <laughs> Aman olmasın da.
Olmaz olmaz.
Hiçbirimizde yok. Ben size diyeyim yani.
Allah'ın izniyle ölmeyiz.
Birimizde varsa sıkıntı işte.
Saçmalamayın arkadaşlar.
Yok olup ol, olup olmadığını da anlayamıyoruz ki.
Sosyal medya... Bir saniye. Bir saniye, şu anda gayet...
Sanayide çok geziyormuş Emre.
Bak sinir ettiniz beni, kapak düştü. Yay nedir?
E, yay burada.
Yayı alayım abi.
Ama ne kötü durum.
O nasıl oraya gitti ya?
Ya adam böyle geliyor mesela yanına gayri ihtiyar böyle
Kaçıyor.
Şimdi sosyal med- mesafemiz olmayan arkadaşı bir göster.
yapıyorsun ya.
Nerede? Aramızda var yedi metre.
Abi bir de ne var biliyor musun?
Evet bak böyle ara.
Emre'de var üç metre. Senle var bir buçuk iki metre. Yeter bence, gayet güzel bir
Tamam yeterli. Evet.
Adam takmış maskeyi, tamam mı?
mesafe yani.
Bence de açık havadayız.
Geliyor karşıdan, bakıyorum böyle, çeviriyorum kafamı. Sonra selam veriyor, bakıyorsun tanıdım. <laughs> Oğlum kötü ya.
Benzin içmeyin beyler. <laughs> İyi gelmiyor.
Tanıyor muyuz?
Nereden tanıyacağım ya?
Sosyal mesafemiz gayet yerinde arkadaşlar.
Ya bunu böyle sökmek istemeyen, sökmek istemeyen de cımbızla alsın.
Yok.
Çünkü beceremeyebilirsin, tekrar yerine takamayabilirsin.
Genelde bunun sonu karbüratör sökmeyle bitiyor arkadaşlar.
Evet.
Şimdi sence yerine oturmuş mudur, oturmamış mıdır?
Ben,
Kapağı sökeceğim tekrardan. Oturmuş mudur, otur. Hadi iddiaya girelim.
bence oturmuştur ya. Ben demin gördüm oturduğunu.
Hiçbiri iddiaya girmediğine göre galiba o lastik yerine oturmuştur.
Kendi de emin değil ha, bakacak.
Baktım işte oturuk.
Bak bak.
Nedir yani?
Biz bu işi Rusya'da kızlarla, Türkiye'de
Siyah beş, siyah beş.
Hayır, ben bu işi Kaliforniya'da kızların göbeğinde yapıyordum arkadaş.
Diyorsun.
Nedir yani?
<laughs> Vay anasını ya. <laughs> Temiz öyle.
Evet. Bir marşa basalım mı?
çalıştı.
Lan duman çıktı anasını satayım.
Evet.
<laughs> Ya duman değilmiş, gölgeymiş.
Yo, atıyor ki duman, ben görüyorum.
Yok, gölgeymiş.
Duman atıyor işte.
O atacak o kadar. Yağı da çok zaten bunun. Orijinal yağını çok koymuşlar.
Bu enjeksiyon yok.
<laughs>
Abi şey açık değil.
Ya çekelim.
Zengin karışım yapıyor şu anda, ondan atıyor.
Ee, evet. Ama o da şey yapmıyor ya. Ee, sen söyle. Takılı kalıyor. Ne? Neyi çekin? Ya bakıyor zaten. Yok.
Bak olay bu. O emcük buna bağlı. Benzin pompalayan emcük. Az pompalasam istop ettirir, boğdurur.
Hmm.
Bak.
Evet.
Maşallah kükremeye başladı sanki, bir şeyler oluyor Ertem abi.
Evet.
Ya bak mesela şimdi ilk çalıştırdık ya, şey girmedi.
Motor sesleri güzel gibi. Ne girmedi? Girdi ya.
Bak şu an girmiş halinde.
Şey mi?
Çok devirli kalıyordu.
Tamam, az önce girdi işte, duman atıyordu, ondan sonra düzeldi.
Oo. Evet beyler, araya da bu videoyu koyayım dedim. İzmit'ten İzmit'e gittim. Erkan'la beraber altı buçuk gram speed up bagaları taktık. Dönüşteki izlenimlerimi Rossi grubuna atmıştım zaten. Şu anda motor görüyorsunuz üç yüz on yedi kilometrede. Bana göre artık yağ değişimi zamanı geldi. Bu yağı değiştirdik, değiştireceğim. Yarın büyük ihtimalle bu altı buçuk gram hissiyatı çekerim ve videoyu tamamlarım diye düşünüyorum. Yağı da nasıl değiştireceğiz beyler? Hemen şöyle motorun şekli bu. Duruşumuz. Hemen geliyoruz. Şöyle alt kısımda yeri burası. Bakın burada on yedi lokma oluyor bu. Bunu birazdan gevşeteceğim. Şöyle göstereyim. Yalnız ondan önce şu tıpayı açacağım. Yani bu ağzı açık olması lazım ki yağ kolay boşalsın. Hep bahsettiğim yağın fazlalığı görüyorsunuz. Yani yağ şuralara kadar yağ var. Parmağımla tuttuğum yere kadar yağ var. Normalde şu çubuğun içinde olması lazım. Çizgilerin içinde olması lazım. Ben şimdi yağı bir değiştireyim. Devam edelim. Görüyorsunuz şöyle işini yapmış. Acayip kara bir yağ çıktı. Şimdi toplayacağım. Toplamadan önce şunu göstermek istedim. Siz bu parçayı söküyorsunuz beyler. on yedi anahtarla, bu en altta biliyorsunuz. Şöyle hemen bakın yayın dar tarafı, geniş tarafı. Dar tarafı da aşağı koyuyorsunuz. Sonra tel filtresi var bunun böyle. Tel filtreyi de şöyle üzerine koyuyorsunuz. Yani bunu düzgün bir şekilde de alıp yerine koyup sıkacağız. Devam edelim. Bakın beyler, ben daha önceden mevzuyu daha iyi anlayabilmeniz için benim elimdeki yağ bu. Daha önceki motorumdan kaldı. Çok fazla uzun değil yani, en fazla altı aylık bir malzeme. Şuraya bir işaret vurdum. Olayı an-, iyi anlayın diye. Şu an yedi yüz elli mililitre, ne kadar yağ aldığını bilmediğim için tahmini yedi yüz elli mililitreye ayarladım elimdeki yağı. Bu yağı kullanacağım şimdi. Ee, bin kilometrede bir daha değiştireceğim. O zaman da şu Liqui Moly almıştım. Ee, on kırk Street diye bir etiketi var. Bu yağı kullanacağım. bin kilometrede bu yağı koyacağım. Yani şu andaki Shell'le yedi yüz kilometre falan gideceğim. Muhtemelen o da temizleyecek. Çünkü o yağın özelliği makinenin içini temizlemesi. Ger-, ger-, gerçekten işe yarıyor bak, onu söyleyeyim size. Daha önceki tecrübelerim böyle gösterdi bana. Şimdi ben yağ koymaya başlıyorum. Yağı da nasıl koyacağız onu da göstereyim size. Benim burada bir hunim var. Arabada da kullanıyorum bunu. Şuradaki deliğe yerleştireceğiz ve yağı dolduracağız yavaş yavaş. Yalnız şunu söyleyeyim. Şurayı sıkarken alt tapayı çok fazla sıkmayın. Çünkü sıktığınız zaman ısınacak bir de motor. Çatır çutur kırarsınız orayı. Alüminyum gövde. Yazık günah. Ondan sonra masrafınız olur. Evet beyler, yağı koydum. Ee, Yağı da nasıl ölçüyorsunuz onu da göstereyim hemen. Motor böyle yatık şu an yan ayakta. Bunu yerine koyuyorsunuz. Koydunuz düz bir şekilde, sıkmıyorsunuz. Motoru düz hale getiriyorsunuz tekerlerin üzerine. Sonra çıkartıp yağına bakıyorsunuz. Ben şimdi kontrol ettim. Az önce yedi yüz elli mililitre biliyorsunuz ben bu motorda ilk defa yağını değiştiriyorum. O yüzden ölçüyü bilmediğim için böyle yapayım dedim. E, fazla koyup çekmektense ilave etmek daha kolaydı. Yağı şimdi düz haldeyken kontrol et. Bakın şurada bir tırtıklı bir alan var. Şu tırtıklı alan var. Tercihen yani bunu geçiremezsiniz zaten. Bunu geçirdiğiniz zaman motorunuzun performansı düşer beyler. Bazı arkadaşlara söylüyoruz ama e, komik geliyor, dalga geçiyor, millete iş, iş öğretmeyin falan diyorlar. Şahsen denedim ve gördüm de bütün arkadaşlarım da yani gruptaki arkadaşlarımız da aynı fikirdeler. Şu tırtıklı alanın şu dip kısmına kadar, yani geçirmeyecek şekilde dip kısmına kadar doldurdum. Şu an yağ seviyesini kontrol ettim, gayet güzel. yedi yüz elli mililitrenin üzerine elli daha ilave ettim. Yalnız şöyle yaptım ben. E, yağı boşaltırken motoru tapayı açtıktan sonra altında yağ boşalttığım kap varken hafiften sağa, hafiften sola, yani yağ bitti hemen kapat yok arkadaşlar. Süzülmesini bekledim. Hafif sağa yatırdım, hafif sola yatırdım. Ondan sonra bakın şurada bir hortum var, böyle öylesine bir hortum, yani böyle bir hortum edinin. Şuraya koyup üfledim ağzımla. Kompresörüm yok şu anda. İçinden şimdi biraz sonra çıkanları da beraber göreceksiniz. Ee, ben şimdi burayı bir toparlayayım. Evet arkadaşlar, sizin için de yağı süzmek istedim. Belki siz şimdi bunu fark edemeyeceksiniz. Ama ben size hemen göstereyim. Bakın şu bir büyük bir partikül. Şu. Bakın resmen insanın eline batıyor. Şu. Burası zaten göstermeme gerek yok. Bu bölgede biriktiler. Bakın şu. Bu kırmızı şeyler de neyin nesidir onu anlayamıyorum ama bunlar da motorun içinden gelmiş. Plastik parçalarına benziyorlar ama sanki çekomastik kurumuş gibi. Yani şu kırmızı çekomastikler. Bakın bunlar partiküller resmen insanın eline geliyor. Yani biz rodajı güzel yapmışsınız beyler. Yağımız da çalışmış. Bu siyah çıkan yağlarla ilgili uzmanlar çalışan yağın bu şekilde olduğunu, çalışmayan yağın da çok şeffaf çıktığını motorlardan söylüyorlar. Haberiniz olsun. Tabii ki bu değişik bir uzmanlık dalı. Benim bu yağ işindeki izlenimim bu beyler. Biz rodajı güzel yapmışız.
Videonun başında izlediniz, sekiz gram bagayla denemiştik. Şu anda motorda altı buçuk gram speed up baga var. İzlediğiniz bakımları da yaptım. Şu an yine tabii ki rüzgar ötesi bir fırtına var. Bir türlü fırtınasız bir gün yakalayamadım beyler. O izlediğiniz işlemlerden iki üç gün sonra çekiyorum bu videoyu da. Ama gidemiyorum yani, rüzgar var yine. Yalnız şöyle söyleyeyim, motor canlandı beyler, böyle giderken daha güzel, daha torklu gidiyor. Ben altı buçuk gramla devam etmeyi düşünüyorum. Motor sesi gayet makul. Bir tık arttı motor sesi, bir tık. Şu yağı değiştirince motor çok rahatladı beyler. İçinde çok fazla yağ çıktı gördünüz. O da negatif yönde etkileyebiliyor. Motoru falan basıncını arttırıyor tabii fazla yağ. Sizi şeye götüreyim, şu ilk videoda rampa testi yaptım yere götüreyim bari de. Aradaki artık kendisi, kendiniz şey yaparsınız, karşılaştırma yaparsınız. Bu yağdan dolayı ve bagalardan dolayı ve ayarlardan dolayı da böyle motorda bir tok bir ses oluştu. Ama tabii daha üç yüz otuz kilometre, en az bin kilometre yol yapmamız lazım. Rampa aşağı zaten kadranın sonuna geliyor.
Şu an kadran sonunu gördü. Rampa aşağı dedem de görür diyeceksiniz şimdi. Şimdi bir de rampa yukarı yapalım. Biliyorsunuz geçen buradan böyle gazlamıştım. Rodaj videosunda. Belli bir gaz verdim beyler. kırk. kırkla başladık. Rampa başladı beyler. Bu şekilde hiç hız kesmeden gidecek gibi. Şurada bir duralım, bir de durduğu yerden kalkalım. Bakın buradaki açı farkını anlamanız için şöyle aşağı doğru bir bakayım. Kalkıyoruz beyler. Hop, motor uzadı. Ben altı buçukta devam edeceğim beyler. beş buçuk takıp isterseniz şey de yapabilirsiniz. beş buçuk takıp kayışı değiştirip debriyajda P C X kalkışı yapıp da deneyebilirsiniz. Artı bir de bagaları da değiştirip de deneyebilirsiniz. Bu sizin yaşadığınız şehirdeki rampaların vesairenin e, şeyine bağlı, artıyatınıza bağlı. Ben altı buçukta devam edeceğim. Heh, rüzgarsız yakaladım beyler. Hemen şurada bir gazlayayım da görün. Sanki daha az rüzgar var. Öyle diyeyim. Nedir? Motorun devri hala güzel. Yol yaptıkça da şu yetmişten sonra falan da gayet güzelleşiyor. Bakın fırtına var. Arada çarpıyor motor ama kadran sonda işte görüyorsunuz. Hala sonda, hala sonda, hala sonda. Ve çok rahat. Motorun sesi falan da çok rahat. Yani bunu göstermem iyi oldu beyler. Çok rahat çıkabiliyorsunuz çünkü rüzgar. Arkamdan da esmiyor. Yandan esiyor rüzgar. Öyle diyeyim. Arkamı alayım dedim ama kuzeyden esiyormuş. Size de bir fıkra anlatayım bu arada. Bir çiftçi var. Çiftçinin tavukları falan var. Sonra her gün sabahleyin geliyor kümese, bakıyor. İşte eksik yumurta var. Her gün eksik yumurtası var. Atıyorum on tane tavuk var. Bir bakıyor beş altı tane yumurta, e, gerisi yok. Tüfeği alıyor geliyor eline, kapıyı dağın diye açıyor. Ulan diyor, yarın diyor hepinizi kontrol edeceğim. Bir tanenizin altında diyor bir tane yumurta bulmayayım, canınızı okurum diyor. Ertesi gün tabii sabah geliyor, dağın kapı açılıyor. Birinci tavuktan bir yumurta, iki yumurta, üç yumurta derken en sondakinden tabii ki şey çıkmıyor, yumurta çıkmıyor. Ee, ondan sonra çiftçi dönüyor, yüz yüze geliyorlar. Senin yumurtan nerede diyor. Abi ben horozum yahu demez mi? Fıkra anlatamadım anasını satayım trafikten. <laughs> Beyler anlamanız için şöyle çömelip rampadan bakacağım. King yüz otuz dokuza buradan çıkarken bile zorlanıyordum yani, öyle söyleyeyim. İlk defa sizinle beraber motoru burada deneyeceğiz. Açıyı anlayabiliyor musunuz bilmiyorum ama ben buraya eşek osurtan rampası diyorum. Ayrıca kaskın da vizörünü açalım. Sesi de duymuş olun. Burada durmayacağım tabii. Motor daha yeni. O kadar zorlamak istemiyorum. Gazı verdim. Yarıya kadar falan açık gaz. Öyle çok zorlanmadan gidiyor ama hızlanmıyor tabii ki. Hızlanması da beklenemez yani.
Kaptırıp çıksaydım burayı herhalde otuz kırkta elli ile çıkardım. Çok zorlanmadı motor. Ama tabi hızlı yapamadı. Çok dik rampası olan Bursa'dan bir takipçimiz vardı. Yani herhalde sen beş buçukta denemen lazım ilk önce, öyle söyleyeyim sana da. Motor çok makul ses çıkartıyor beyler. Çok güzel, böyle tatlı bir tınıyla gidiyor yani, öyle söyleyeyim. İki videodur bir şeyler çekmeye çalışıyoruz. Şuraya bir yerlere koyabilirsek o videoyu izlemeden bunu izlemeyin beyler. Yoksa hiçbir şey anlamazsınız. İlk önce o videoyu izleyin. Sonra bu videoyu izleyin ve bu performansı kendiniz kafanızda yorumlayın işte. Lastikleri ısıtmayı unutmayın. Çok kayıyor. Lastikler soğukken çok kayıyor. Soğuk asfalt, soğuk lastik felaket. Ama lastikler sıcak havada lastikler çok güzel tutuyor yolu yani. Isındıktan sonra tutuyor bence. Tutup da bununla da yani şey yapmayın. Cross yapmayın yani. Daha iyi lastik takmak isteyen tabii taksın. O da cüzdana bakar yani. Cüzdanın ne kadar şişkin olduğuna bakar. altı buçuk gram tecrübesi de böyleydi. Ben altı buçukla devam edeceğim. Ana yolda, ara yolda, kalkışta gayet güzel. Neyse beyler, hepiniz kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.